Evet arkadaşlar, şu anda Dilberler Sekisi'nin alt kısmındayız. Atos Ev'in aşağısı. Biliyorsunuz burayı daha önce Adana Duysun'da haber yapmıştık. Ee, çevre kirliliği vesaire, elektrik, e, ışık azlığı sebebiyle. Şimdi yine buradayız. Belediye aracı gördüğünüz gibi yolları suluyor. Sanırım temizlik açısından veya sıcak açısından bilmiyorum ama e, sulamak yetmez. Görüyorsunuz, şu daracık yolu görüyorsunuz. Yani bu kadar kaldırım büyüklüğüne gerek var mı bilmiyorum. Zaten arabalar buraya piknik amaçlı park yapıyorlar. Ve çift yönlü gidiş geliş uygulanıyor burada. Yani tek yön olduğunu gösteren bir tabela veya yol genişletmesi yapılamaz mı? Sizin takdirinize bırakıyoruz. Şimdi mesela bu arabanın karşısından bir araba gelse geçemeyecekler. E, park etmek zorunda kalacak vesaire. Yani buradaki bu e, yakışmayan şekli, şemali size aktaralım. Hani belki bir şeyler değişir yine. Çok da sesimizi duyuramıyoruz galiba ama sizler beğenip paylaşım yaparsanız inanın haberimiz etkili olacaktır. Ben artık sosyal medya fenomeni gibi bu şekilde video çekmeye karar verdim. Çünkü habercilik maalesef fenomenlere kaldı diyelim. Ben de bu şekilde katkı sunmak istiyorum. Bakın insanlar burada pazar pazar piknik yapıyorlar, oturuyorlar. Arabaları mecburen buraya park etmişler. Yani bu kuyruğun sonu görünmüyor. Şöyle yapalım. Bakın araba park. Tekneye kadar gidiyor. Duran bir tekne var orada, Gençlik Köprüsü. Evet, buradan da böyle bu şekilde uzuyor. Şimdi buradaki en büyük sorun trafik arkadaşlar öncelikle. Ee, bu kadar turistik güzel bir mekan zaten değerlendirilmiyor. Yani zaten turist çekmek amacıyla Adana e, güzelliklerine rağmen işlenmiyor. İşlenmeyen bir mücevher gibi. Bakın işte evet, video çekerken gördünüz. Tıkış tıkış geçti arabalar. O da şurada, tam şurada park etmemiş araba olmaması sebebiyle geçebildiler. Ama, ama, ama burası çok dar bir yol. Bakın şu kadar kaldırıma gerek yok. Yani biraz daraltılabilir. Hani bunu kimse görmüyor mu? Yani bizden başka hiçbir yetkili bu kadar geniş bir kaldırım olduğunu ve bu yolun çok dar olduğunu görmüyor mu? Mesela şuralar. Şuralar düzenlenebilir arkadaşlar yani. Şu yukarıda bir büfe var, evet biliyoruz onu. Ee, büfeyi kastetmiyorum ama şuralar düzenlenebilir. Yani daha geniş bir yol yapılabilir diye düşünüyorum ben. Yani benim bu düşüncemi de düşünemeyen yoktur herhalde. Sizlerin takdirine bırakıyorum bu güzel yerin işlenmesi gerektiğini.